Evet geldi.
Çocuklar. Merhaba deyin bakayım bana önce. Hepiniz merhaba deyin.
Merhaba. Burada arkadaşlar.
Alparslan merhaba de.
Bugün arkadaşlar burada yanımda kardeşlerimle geldi. Böyle bir şimdi
Murathan merhaba de.
Baba.
Merhaba Samet merhaba de. Merhaba merhaba.
arkadaşlar Samet gidiyor.
Bakın ben size ne getirdim.
Bugün kardeşlerimle video çekeceğim.
Bakın. Ben size neler getirdim.
Hani bana, hani bana, hani bana?
Ben bunu alacağım.
Aa, aa.
Bunu alacağım bir de.
Metre sakız.
Oy.
Metre sakız. Düdüklü şeker. Çok Ömer. Al Samet. Murathan al halacığım.
Attım.
Alparslan al oğluşum.
Zile zile
Tuğra al oğluşum.
Teşekkürler anne.
Halı. Halacığım onu mu açalım?
Bu da hepimizin. Bu da hepimizin.
Bunu mu açalım? Onu da tabağa koyalım.
Evet.
Dur bakalım açalım.
Şimdi bunu da açalım.
Tuğra kardeşinin Şimdi şekerini aç Tuğra.
Gel abicim açayım.
Bakayım öyle değil.
Olmadı ya. Tamam.
Alpiş Alpiş bak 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 ben yapayım. Yap bakayım. Üf yap. Üf yap. Murathan üf yap. Samet'in yok ama. O Samet'in biliyor musun? Bak Samet'in yok.
At at. Nam nam.
Ben sana al, al- alır mısın kendin Tuğra? Üf yap, üf yap Samet, üf yap. Gel otur buraya. Gel otur buraya. Gel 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 gel. Halacığım bak bak Alparslan nasıl üf yapıyor. Yap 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 Alparslan. Aha. Yap bakayım Murat'a. Aferin halacığım, Tuğracığım.
Ver bak göstereyim.
Evet şekerimiz bir tane eksikmiş. Tuğra onu Samet'e verdi. Tuğra alır kendi. Hadi metre sakıza boylarınızı ölçelim tamam mı?
Ya.
Durun bakayım metre sakızları açalım boylarınızı ölçelim.
Aa dövme çıktı.
Aa dövmeleri yapalım mı?
Dövme çıktı. Yapalım yapalım.
Dö Murathan açalım mı?
Yapalım sana tamam dur. Arkadaşlar Samet'inkisini de açıyorum. Bakalım ondan dövme ne çıkacak.
Atıyor atıyor.
Hadi açın bakalım.
Ah.
Çocuk çok şey yaptı. Dur tamam açayım.
Şerif'im sen tabak getirsene şu cipsi koyalım.
Aa Samet'e de bu çıktı. Bir şey çıktı.
Dövme çıktı.
Dövme.
Ver sakızı. Dur Samet. Samet gel boyunu ölçeceğiz senin. Boyunu ölçeceğiz. O öyle değil o öyle değil. Bırak bırak bırak. Tamam şu anda devam. Kalk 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 gel gel. Ay koptu.
Al abicim bu da sana.
Samet'in metre sakızı koptu. Alparslan dur dur dur.
Bu da benim.
Dur dur dur. Burada Şerif'im.
O değil Samet abi.